Hocam izleyicimiz demişler ki sekiz on senelik tutmadığım oruçlar var. Onların kazasını nasıl yapmalıyım?
<laughs> Kazası nasıl yapacak? Oruç tutacak.
Evet.
Yani o kaza olan borcu, borcu olan kaza orucuna niyetle kaza orucu tutacak. Tabii bu sekiz on sene kaç sene acaba? on sene ise üç yüz gün eder.
Evet.
sekiz sene ise iki yüz kırk gün eder. E burada o zaman bu üç yüz gün oruç tutması lazım. Bu usulü bu, normali bu on senelikse. Efendim benim sağlığım el vermiyor, yaşlandım. E o zaman fidyesini verecek ama tövbe istiğfar da edecek.
Eyvallah.
Yani kaza etse de tövbe istiğfar edecek. Çünkü on sene oruç tutmazken bu bir mazeretinden dolayı değil. Mazeretinden dolayı orucu terk etmiş bile olsa o mazeret geçtikten sonra kaza etmeli idi. Etmemiş, hala borç duruyor. O borcu ödemenin asıl yolu borç neyse onunladır. Benim sana para borcum varsa asıl olan o parayla ödemektir. Asıl olan bu. Ama param yok, şurada şu eşyam var. Sen razı olursan onu veririm borcum yerine.
Eyvallah.
Şimdi bu orucu kaza etmekle fidyesini vermek buna benzer. Yani tutulamayan orucun telafisi kaza ile olur. Yani oruç tutmakla olur. Ama olur ki gücü yetmez. Yani hastadır veya yaşlıdır. Oruç tutacak durumda değildir. O zaman fidye verir ama her iki halde de mazeretsiz geçirdiği için vaktiyle orucu ayrıca tövbe istiğfar etmesi gerekir.
Eyvallah. Allah razı olsun. Hocam seyircimiz demişler ki benim bebeğim varken yeğenimi yani ablamın oğlunu emzirdim. Sonradan kızım oldu. Yeğenimle şimdi emzirdiğim kızım süt kardeş midir? Nikahları düşer mi demişler.
Şimdi yeğenini emzirmiş ve kendi kızı var.
Evet. Evet.
E bunun ikisi ne oldu? Süt kardeş oldu.
Evet.
Yani yeğen, yeğeni bu hanımefendi emdiğine göre bir de kendi çocuğu var.
Evet.
Bunlar süt kardeş oldu. Dolayısıyla bu emzirdiği yeğeni bu hanımefendinin hiçbir çocuğuyla evlenemez.
Daha önce doğan ve daha sonra doğan.
Fark etmez. Yani halk arasında bir yanlış bir şey var, tabir var. Süt aşağı akar, yukarı değil derler.
Evet hocam.
Yanlış.
Eyvallah.
Süt aşağıda akar, yukarıda akar.
Eyvallah.
Yani bir kadın bir çocuğu emzirmişse, o emzirmeden evvelki çocukları da, sonraki çocukları da o emzirdiği çocuğun kardeşidir. Onun yerine halkımızda kullanılan bir başka tabir var. Emzirenin, emenin nefsi, emzirenin nesli derler.
Nefsi. Eyvallah.
Ha, bu daha doğru. Yani emen sadece emendir, süt çocuğu olan, ama emzirenin nesli, bütün çocukları. Ama nesilden ibaret değil. Aslı da var bunda.
Tabii.
Yani emziren kadının anası babası o emen çocuğa haramdır.
Eyvallah.
Emziren kadının kardeşleri O em, em, emdi, emzirdiği çocuğa haramdır. Çünkü onun dayısıdır, halasıdır, teyzesidir, amcasıdır yani ya şeye göre değişir.
Evet.
Evet.
Hocam bu süt akrabalığında e, kişiler e, uyması gereken e, şartlar, mesela bayramlarda ziyaretlerle normal akrabalarımızla görüşme durumumuz hani Kur'an'ın tavsiye ve emrettiği bir husus. Bu süt konusunda nasıl hocam?
Şimdi yani süt kardeşliğinin, süt akrabalığının tabii Peygamber Efendimizin de şeyi var, saygı göstermiş.
Evet.
Hatta süt kardeşine e, çıkarmış, e, şeyini sermiş altına, cübbesini.
Evet.
Yani bu saygı ayrı. Ama e, bu evlilik yasağı dışında aralarında bir akrabalık bağı yok başka.
Eyvallah.
Ama bunlar birbirlerine yabancı değiller, mahrem değiller. Birbirleriyle evlenemezler. Ama onun dışında e, bir süt kardeşe e, e, yapılan ziyaret ile bir öz kardeşe yapılan ziyaret sıla-i rahim olma açısından aynı değil.
Eyvallah. Öz kardeş daha önemli.
Daha önemli ve mirasçılık olmaz aralarında.
Eyvallah.
Yalnız şunu da tabii e, insanımızın bilmesi lazım. Maalesef bu ihmal ediliyor. E, özellikle köylerimizde anne bebeğini bırakıyor, işe gidiyor.
Maalesef.
Çocuk ağlıyor, aç. E, köydeki bir hanımefendi sütü olan hadi onu emzir veriyor hayrına. Sonra unutuyor. Kim süt kardeşi kim değil karışıyor ve bu bir takım problemlere sebep oluyor. Bir de e, bir zaman bizim e, Sağlık Bakanlığı süt bankası kurmak konusunu gündemine almıştı. Ve tabii bu e, vesileyle de bizimle de istişare ettiler, yani Diyanet'le. E, ve o zaman şunu söylediler bize, yani bu süt bankasının önemini gösterme bakımından. Özellikle o küvezdeki çocuk bebekler var ya, prometro mu deniyor onlara? O bebekler mutlaka belli bir süre anne sütüyle beslenmesi lazımmış.
Evet.
Şimdi çocuk doğdu, küveze yatırıldı. Annenin sütü yok. O anne sütü nereden bulunacak? Oradaki hasta bakıcılar, hemşireler ellerine bir kap alıp yeni doğum yapan anneleri dolaşıp Allah rızası için biraz süt diyorlar. Ve o çocuk da o sütü emiyor. Ve bu çocuk o kadınların süt çocuğu oldu. Ama bunun bu kaydı, küreği yok. Kim kimi emdirdi belli değil.
Evet.
Olur ki ileride bu emzirenin çocuğu ile emen çocuk arasında bir şey olabilir. Ee, evlilik şu bu olabilir ama bunu hiç kimse bilmiyor.
Tabii.
Yani burada hem fertlere hem de yönetime düşen görev var.
Yani böyle bir zaruret var, mutlaka başkasının sütünün alması gerekiyor küvezdeki çocuk. O zaman tespiti yapılmalı bunun. Hangi hanımdan süt alındı? Hatta biz o zaman şunu ta- tavsiye ettik. Tamam, kurabilirsiniz. Ama zapturapt altına almanız lazım. Kim kimi emdi? Efendim, veya bir çocuğa süt veren bir kadın başka hangi çocuklara süt verdi? Bunlar tespit edilmeli. Ve bunlar kayda geçmeli. Hatta nüfusa da bu bildirilmeli. Nasıl ki nüfusta evleneceği zaman aralarında evlilik yasağı var mı yok mu diye bakılıyorsa, bu da orada belli olmalı şeklinde biz tavsiyelerde bulunduk.
Tabii.
Hatta şunu da tavsiye etmiştik. Ee, bu hastanedeki çocuklara mesela eğer süt bankası kurulacaksa, mesela diyelim ki e, bir kadından alınan sütler sadece erkek çocuklara, başka bir kadından alınan sütler sadece kız çocuklara. Yani aynı kadın hem erkek hem kız çocuğuna vermesin, bu karışıklık olmasın diye tavsiyelerde bulunmuştuk ama ne oldu bilmiyorum.
Eyvallah.
Yani bir defa şu, olur olmaz bir kadın, bir arkadaşının çocuğu, ablasının çocuğu, ağabeyisinin çocuğu onu emzirmesin durup dururken. Zaruret yoksa.
Eyvallah.
Hastanelerde böyle bir şey yapılıyorsa bunun kaydı küreye tutulsun. Yoksa dinin yasak ettiği evlilikler karşı karşıya kalabiliriz.
Allah muhafaza. Hocam duyduğumuz bir husus da şu, e, bazı hanımefendilerin sütünü satma girişimine de bulunduğu. Bu dinen doğru mudur hocam?
Bu değildir. Yani bir bakın, bir insanın herhangi bir organı satılamaz.
Eyvallah.
Parçası satılamaz. İnsan mükerrem bir varlıktır. Cenab-ı Hak biz insanoğlunu mükerrem kıldık, değerli kıldık. Ahsen-i takvim üzere yaratılmış bir varlıktır.
Evet.
Dolayısıyla kendisi, hür insanın kendisi satışa konu olmadığı gibi onun bir organı da olmaz. Saçını da satamaz.
Eyvallah.
Böbreğini de satamaz.
Kanını satamaz.
Kanını satamaz, sütünü satamaz.
Eyvallah.
Ha. Dolayısıyla bu hatta işte organ nakli caiz mi değil mi falan sorularında para karşılığı olmaması lazım diyoruz.
Evet.
Ha. Ama bazen öyle oluyor ki mecbur kalıyorsun diyelim. Böbreğe ihtiyacın var. Ölecek adam. Ve bir tane uyan oldu, o da parasız vermiyor. Ha. Böyle bir durumda böbreği alan para verirse günahkar olmaz belki. Ama böbreği satıp para alan günahkardır. Süt konusunda da aynı.
Eyvallah.
Yani bebeğin süte ihtiyacı var, bulunamıyor. Ve süt verecek olan bir kadın var, para istiyor. Aksi takdirde vermem diyor. E o sütü almazsak çocuk ölecek. E o zaman para vererek o süt alınabilir ve onun günahı sütünü veren ve para alan kadına ait olur.
Allah muhafaza. Eyvallah. Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ederiz. Hocam seyircimiz demişler ki dinimizde anne ve babanın yeri ve önemi nedir?
Vallahi şimdi e, <laughs> bunun nasıl anlatılabilir? En e, üst, en kuvvetli, en güçlü şekilde anne baba değerlidir.
Eyvallah.
Yani anneyle ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de Anne diyor o çocuğu zorla doğurdu kürhen, değil mi?
Evet hocam.
Onu karında, karnında taşıdı. Ve onu doğururken efendim e, canını ortaya koydu. Doğum anında ölen bir sürü kadın var. Ve hatta şu bile deniyor. Yani sen bu çocuğu dünyaya getirirsen ölürsün. Dolayısıyla bu çocuğu alalım denildiği zaman ölümü göze alan ama çocuğunun yaşamasını isteyen kadınlar.
Evet.
Böyle bir anne karnında taşıyor. Dokuz ay. Bir ağırlık. Efendim sonra işte aşerme tabir edilen yemeden içmeden kesiliyor.
Evet.
Bir sürü sıkıntı çekiyor ve doğuruyor. Doğurduktan sonra iş bitmiyor. İşte onun temizliğiydi, beslenmesiydi, uykusuydu, uyanıklığıydı vesaire. Bütün bunları anne yapıyor ve baba yapıyor. E şimdi yani Kur'an-ı Kerim anne babayla ilgili hiçbir şey söylemese bile bu yapılanları düşündüğü zaman insanın, e, Müslümanın nazarında annenin babanın önemi ortaya çıkıyor. Ki ne diyor Kur'an-ı Kerim? Ana babayı asla üzmeyin.
Eyvallah.
Ve bunu öyle belir, vurgulu bir ifadeyle söylüyor ki وَلَا تَقُلْ لَهُمَا uf.
Eyvallah.
Onlara üf deme. Üf. Yani bir insan üften ne kadar rencide olur.
Tabii.
Ama o üfün üst tarafına bak. Azarlama, küfretme, dövme.
Allah muhafaza.
Maalesef bunlar da yaşanıyor.
Maalesef.
Öbür taraftan onlar diyor nasıl ki küçükken ayet-i kerimenin devamında onlar bana sahip çıktılarsa, beni yetiştirdilerse, terbiye ettilerse sen de onlara şey kanatlarını ger.
Şefkat.
Onlara merhamet et. Allahümme erhamhuma kema rabbeyani sagira. Öyle miydi ayet? Beni küçükken onlar nasıl ter terbiye ettilerse sen de onlara rahmet et diyor. Onlara tevazu kanatlarını ger diyor. E, anaya babaya saygının cennete girme vesilesi olduğunu söylüyor. Hatta şu anlamda hadisler var biliyorsun. E, anası babası yaşlansa bir kimsenin yanında. Onlara yaptığı saygıyla, hürmetle cennet hak edemezse yazıklar olsun ona.
Evet.
Burnu yere sürtünsün hatta. Şimdi e, bütün bunlar dinimizde anne babanın ne derece saygın, hürmete, hizmete layık olduklarının en açık delili. E, bırak anneyi babayı azarlamak, üzmek, saygıda bile kusur etmek e, şeydir, günahtır. Hatta anam rahmetlinin bir sözü vardı böyle. Derdi ki, atan köprüyse üzerine basıp geçmeyecekmiş.
Eyvallah. Çok güzelmiş.
Yani bu, bu kadar önemli, önemli bizim kültürümüzde ana baba saygısı.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederiz.